Ya. Yayını izliyorum bir yandan biliyorsunuz değil mi?
İzle.
Meta, meta yasak yalnız.
Meta, <laughs> meta yapamazsın.
Ha. Pardon.
Aa, dünkü videoyu izleyelim mi lan? O trolleyenler var ya R P'de.
Hangisini?
Ya sıkıntı olur mu acaba?
Hayır, hayır, hayır.
Ya aç aç açalım ya, eğlenelim amına koyayım.
<laughs>
Çok güldüm ya.
Yedi, yedi kişi misiniz?
<laughs> Açayım mı?
<laughs> Altı geçiyorum abi. <laughs> Mert gel gel.
Sıkıntı olmasın.
Bir, bir sorsanıza bir dur bir sorsanıza.
<laughs> Mert'i çekme.
Abi. Ne abi?
Oğlum şu dün izlediğimiz Ballas'ın son gününü açalım mı ya?
<laughs> Oo, ne güldük ya.
Ne olur izleyelim ya.
Ballas'ın bitişi.
Bence açalım abi, açayım. <laughs>
Arkadaşlar bir adam bir versus Ballas <laughs> ya bu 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 arada bu bu arada etik bir şey değil yani ama e, izlerken hani bir rol sunucusu sahibi olarak triggerlandık ama bir yandan da çok güldük.
Player of the Ballas.
Herif trollemiş yani. Yani ne yapıyor? Dur bakayım, Mert bir şeyler yazdı.
Abi attım sana, bize ekranı da açsana abi.
Ha yok. Vereceğim vereceğim.
Ama şeyi söylerim, onaylamadığımızı.
Evet onaylamıyoruz ama bir izleyeceğiz yani. Nerede açıldı lan bu?
Olur böyle hani onaylamadığınız ama güldüğünüz şeyler işte bu onlardan.
Evet.
Barona posta koyduklarını da mı izleseydik ya?
<laughs>
<laughs>
Orada izleyelim. Orada izleyelim bak bizimkileri.
Dur bir dakika dur. Bekle o ye, ye.
Bu arada bu bizim sunucumuz değil arkadaşlar ha, aman diyeyim.
Bu bizim sunucu değil. Yani zaten. Ya şimdi mevzu ne biliyor musunuz? Bu arkadaş kim bilmiyorum. Gelsin Eightborn'da oynasın. <laughs> Harbiden bak. Bu çocuk ne yapıyor? Konsepti ne biliyor musunuz? Böyle mid R P, low R P serverlar var ya, eğleniyor çocuklar. Toplanıyor işte birlikte R P yapmaya çalışıyorlar. Tabii mi yok, do yok. Birçok kuralı bilmiyorlar ama bir şekilde oynuyorlar. Bunları küçümsediğim için söylemiyorum. Şimdi bu sunucularda böyle whitelist falan başvuru falan çok olmadığı için bir ekip var. Bu ekip bu ekip giriyor. <laughs> Giriyor trollüyor bunları ama öyle böyle trollemek değil yani. Bayağı anasını belliyor server'ın.
Bayağı bildim bu arada, bayağı sunucuyu baltalıyor amına.
E, sunucuyu baltalıyor yani. Kendine böyle bir içerik yapmış. Eğleniyor. Dün bana gösterdiler hani R P'lere, piyasadaki R P'lere bakarken, muhabbetini falan yaparken, gülerken buna denk geldik de Allah'ım ya Rabbim dur bak açayım size.
Abi bize de yayın açsana.
O Ballas'ın kıyameti ya çok.
Açacağım dur.
<laughs> Çok fena.
O ballaslı çocukların anlık böyle duruşu, gülüşü falan.
Çok... Bu... Evet evet.
<chuckles>
Yani hem üzüldüm hem güldüm. Bu arada konumuz R P değil yani. Bu tamamen fan video. O manada açıyorum. R P R P demeyin. Dur vereceğim ekranı.
Geldi mi?
Geldi geldi.
Ya şunu izleyin ya. Bu çocuk troll.
O <laughs> o izni falan oluyor ya bir de.
Bak. Bu, bu troll. Tamam mı? Bu sunuculara trolleme giriyor. Bunlar da o sunucuda oynayan rolcüler.
Selam olsun. Buyur.
Abi yeşil genkler var ya abi.
Ha, söyle.
Abi onlar biraz size sövüyor. Şu şeyin orada motelin önünde, haberiniz olsun.
Ya onlara söyle. Amına koyacağız onları, merak etmesinler.
Abi senin bu arada bandanadaki doları alabiliyor muyuz? O sisi konuşuyorum da.
Öyle bir bana elini götür. Amına koyarım, o elini götüne sokarım seni.
Pardon abi. Abi o sisi konuşabilir miyim? Müsaade var mı?
Onu böyle izin almamasın yani. Konuş da.
Baba izin alıyor şimdi. <laughs>
Öyle araya girme kanka yani.
Çocuklar efendi gibi rollerini yapıyor bak.
Müsaade var mı?
Emotlan mı alıyor abi bu izni?
<laughs> Bak müsaade var mı diyor sonra sesli.
Konuşabilir miyim o sisi?
Konuş konuş.
Burada kaç
Olumlu diyor lan.
Olumlu yaz.
kişisiniz? bir, iki, üç, dört, beş.
Ee,
Abi şey diyeceğim. beşin...
Yukarıda da bir kişi var.
Bir bu kadar beş daha var.
Ha o da mı var abi? Tamam.
Bak, izleyin şunu ya.
Abi burada altı, bir de bir kişi daha geldi. yedi doğru mudur abi?
Aha.
Yedinizin de anasını götünden sike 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 öldürsem sıkıntı olur mu abi?
Artık
Ee,
Bana vurmayın, ananızı sikerim la burada. Amına kodumun çocukları.
Bak şimdi bak.
La çıkın ananı sikerim senin ha. Ananı sikerim, o sisi konuşuyorum bak. Ananızı sikerim, ben deliyim ha. Bu şehirde mafyayım lan ben.
amına kafasına. Ay çocuğum.
Ayak numaram ananın amına girsin la. Amına kodumun.
Çık buradan, çık çık.
Çık ananı sikerim. Çık orospu çocuğu ballasın amına koyarım lan. Çık. Abi admin abi geldi. Ananı sikim F sekiz atıyorum.
Dur dur dur. Dur bir dakika bak. Bir şey söyleyeceğim. <laughs> Admin abi geldi diyorum aslında F dokuza çıkartıyorlar. Onu fark ediyor şimdi bak izle.
Ballasın amına koyarım lan. Çık. Abi admin abi geldi. Ananı sikim F sekiz atıyorum. Dur la F sekiz atmayayım.
Quit atacak bak.
Sen mi kucakladın? Orospunun çocuğu. Orospunun evladı. Orospunun çocuğu.
Bak şimdi bak daha bitmedi.
Beni kucaklıyor. Piç. Admin geldi sandım lan. Çekil. Ananı siker öldürürüm senin bak piç.
Tövbe tövbe. Bak şimdi izle.
Vallahi da kovalıyor ya.
Onlar da hala kovalıyor bak.
Ballas. Ananızı sikim ananızı.
<laughs> Vallahi.
Hop. Ballas ananızı sikim ballas hop.
Hepsini öldürüyor.
Ballas hemşerilerim ananızı sikim ananızı hop.
Bak bak şimdi bak. Bak burada herif herif istemsizce birini daha öldürüyor. Bak arabanın gittiği yeri izleyin.
Sikim ananızı hop. Ananın amına koyayım öldü. Headshot koydum ha adamı, izlediniz mi abi?
Hayır bir de diğer herif gayet telefonuyla konuşuyor. R P'de amına koyayım. Adam rolde bak gözünü seveyim bak.
Ananızı sikim ananızı
Gör, telefonla konuşuyor bak.
hop. Ananın amına koyayım öldü. Headshot koydum ha adamı, izlediniz mi abi? Hop ballaslı arkadaşlar hop. O sisi ananızı avradınızı sikim arkadaşlar. O sisi izni verdiniz madem değerlendirelim. Çık lan çık çık. Arabanı çek avradının amına ezerim. Ha orospunun çocuğuna bak sen.
Hay Allah'ım ya.
Bak bir de orada bekliyor.
Ay çok sinir
Akıllı orospu çocuğuna
Ya.
bozucu ya.
bak oğlum. Senin gibileri biz ayakta sikiyoruz lan. Lan.
<coughs> Bu ne küfürdür ya.
Lan.
Lan! Orospunun son çocuğu.
Gel gel, gel diyor bak.
Gel oğlum, beni dövebilir misin lan? Ananın amına koyarım.
Titrelere bak.
Ananın amına koyar bayıltırım seni. Amına kodumun hokkabazı. Senin ben ananın amına ananın.
Nasıl hırs yapıyor? Nasıl hırslanıyor? Amına koyayım Bahattin ya.
Ananın amına. Abi bana vuruyor, bana vuruyor abi.
Bak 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 bana vuruyor, bana vuruyor,
bana vuruyor abi, yardım yardım yardım. Anan avradını sikim abi. Bana ananı sikim.
O, o, onu da ona vurdurttu ya.
Banladı ya.
Banladı ya diyor amına koyayım sanki.
Ya, Diğer diğer videoyu da mı izlesek ya?
Banladı diyor.
Hangisiydi o?
Baron'u kaçırdı.
Hangi?
Aha şey mi şey?
Tekrar edilen
Kaçırdı kanka.
Abi şu şey rolü tekrardan yapıyorlar, Baron diyor ya abi.
Ya oğlum o, onu da aç aç onu da yollasana bana, gözünü seveyim. Ya bunları kim buldu arkadaşlar ya? Mert sen mi buldun bunları?
Mert.
Bana bizim şeyler attı ya. Bizim çocuklar attı, orada gördüydüm.
Çok herif tek başına bütün ballası indirdi. <laughs>
Barona postayı da seyredelim ama ne olur ya.
Barona,
O da çok iyi.
Barona posta dediğiniz hangisi ya?
Final, final.
Hayır o işte Baron.
O, o finali onunla yapalım kesinlikle ya.
Attım sana özelden abi, gelmiş olabilir.
Dayı.
Bak şimdi bak gene aynı ekip trollüyorlar.
İyi karı satıyorsun he sen, gel bakayım şuraya.
Kimse var mı lan burada?
Kolay gelsin abi.
Anlasın, hoş geldin yavrum.
Kolay gelsin abi. Hangi ailedensiniz?
Uzaklaş da ilk önce.
Ne uzaklaş kardeşim? Herkese açık alan, ne uzaklaşı? Dayı sana iş koyuyor. Neren?
Sıkıntım vardı.
Bak bak A K çıkardı bak.
Onu indir, onu indir.
Bak şimdi.
Onu indir,
<laughs>
Gel ver, ver bakayım şunu. Ya, yaslanın yaslanın. Abini rehin aldım. Abini rehin aldım. Şerefsiz öyle durma. Rehin aldım. Vurma, uzaklaş. Abini rehin aldım. Şşş çekil. Şşş çekil. Çekil. Abini rehin aldım.
Şu anda rehin alamazsın.
Abini rehin aldım kardeşim. Abini rehin aldım. Bu şekilde ilerliyor bu işler.
Bu şekilde ilerliyor bu işler.
Burada rehin alamazsın kardeşim. Bak,
sen de si sen
<laughs> sistemsel olarak A K'yi vermek zorundasın.
De silah çekemezsin kardeş. Ne şekil koyuyorsun?
Ben silahı çektim. Sana doğru doğrultup da. Sana doğru doğrultup.
Oğlum keleş de çıkarmamış herif.
Eee o zaman ne şekil koyun? Herkese açık alanda uzaklaş uzaklaş diyorsun. İkinizi de çoğaltırım ha burada.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bak izle, daha, daha başlamadı.
Rolsüz o silahı alamazsın.
Neysiz?
Çeviriyorsun. Hem o silah nasıl alabiliyorsun?
Neysiz?
M iki yüz kırk dokuz o silah.
Elinden çekip alıyorum kardeşim.
Bin gidelim bin.
Hadi gidin lan uzayın hadi. Kerhaneciler.
Bak kaşınıyorsun işte bak.
Tamam tamam, bir şey olmaz abi, bir şey olmaz abi.
Hadi uzayın kerhaneciler.
Ne yapıyorsun abi, ne yapıyorsun? Tamam gidiyor gidiyor.
Bak bağlayacak şimdi. Ya oğlum rol mol yapmıyor. Bak şimdi izle.
Tamam abi ya. Pardon ya. Huyuna, huyuna git huyuna, adamlarla bozuşmayak. Tamam abi ya. Şş, abi kusura bakmayasın ha. Şş, şaka yaptım ha ben. Tamam abi.
Takarım bir dahakine onu sana.
Tamam abi.
Oy, reis.
Abi pardon ya. Abi şş, pardon ha. Kusura bakmayasın. Anam pardon, elim kaydı. Pardon ha abi. Kusura bakmayasın.
Abi aç aracı git, gidiyoruz. Aç
Bak bak.
İndir indir.
Oo, güvenli bölgede nasıl adam kaçırıyorsun sen? Ha?
Kaçırmıyorum.
Kaçırıyordun.
Hayırlı olsun Ege. Ege ilk uyarı.
Oh.
E- Ege uyarıyı aldı. Ege uyarıyı aldı. Admin bunlar.
Adam canlı uyarı aldı orada.
Aga be Ege.
Oğlum burada polis var, siz nasıl uçacaksınız?
Reis, rol dışı konuşabilir miyim?
Bak rol dışı konuşuyor.
İlk uyarısını vereceğim onu. Sıkıntı yapma.
R- Reis, rol dışı konuşabilir miyim?
Reis bir O C çıkabilir miyim ya, özür dileyerek. O C çıkıyorum da kanka. Şimdi o A K'yi elinden aldı ya kanka.
Çık kardeş, çık, çık. Çık, çık.
O A K'yi vermen lazım.
A K'yi almadı.
Yani.
Reis yani rol devamı için rol devamını da verecektik zaten şeyde. Siz mafyasınız reis, buraya iki kişi değil.
Dur bir dakika. onu, Onu onu bak dur dur dur.
İşte buraya- Heh.
Onu bak dur bir dakika. Onu
Bak bu çocuk sevdim, bu sabırlı, tamam mı? Bu e, şeye benziyor. Ortadaki yaşı büyük olan sabırlı.
yapmayı ben de biliyorum. Ama bak burası güvenli bölge farkındaysan. Rehin
Reis sen de silah çekemezsin reis. Reis bak güvenli bölge ne demek biliyor musun? Güvenlik var demek. Güven.
Böyle doğrultup da.
Kanka bir dakika bir dakika. Bir dakika beni bir dinler misin? Ne yapalım biliyor musun? Bu rolün devam etmesi için şu karşı tarafa geçelim.
Ses, sesin kesiliyor. Senin sesin kesiliyor. Sen bir şey yap.
Ee,
Reis adamın ses kesilmiyor. Senin ses şey. Sende gö- sıkıntı var hatta.
Kanka, Şu an beni duyabiliyor musun?
Duyuyoruz.
Burada bile
Evet.
Duyuyoruz.
Net duyuyorum ben seni şu an.
Kardeşim o rolün devamı için
Rol devamı için bir pistol ve rol tekrar olarak anlaşıyoruz bak. Anlaşmışlar.
Yeah.
Tekrar gidiyor.
Ya benim yollar senin, yar benim yollar senin, yani beni kore kore ko. Oy, bunlar kim la?
Aga be.
Bana pistol versene bana.
Tiplere bak. Selamünaleyküm.
Pistol ver.
Bunlar altı yedi kişi de
Pistol versene
Bana pistol ver.
hayırdır la bunlara? Galeride bize mi iş koyuyorsunuz? Kim bunlar la?
Elimi öp. Yegen söyle elimi öpsün.
Şşş, yeah. Şşt, wow, beyaz.
Pistol ver Ege.
Beyaz. Oğlum bunlar deli tipe benziyor.
Pistol ver Ege diyor ya.
ama Konuşuyoruz ama.
Adam, adam gibi konuş bak.
Elimi öp lan.
Abicim hop hayırdır?
Sana ben elini öptürürüm bak.
Beyaz.
Elinden sert bir hamleyle silahı alır. Baş izleyin burayı.
Oo sen gel bakayım şöyle.
Çok iyi, bura çok iyi, bura çok
Rehin alayım. Dur sen keleşli dur, keleşli uzaklaş, keleşli uzaklaş.
Burak çok iyi harbi.
Abini rehin aldık.
Sen ne şekil koyuyorsun öyle?
Geri bas lan geri.
Reis ver ver pistolü ver reis. Rehin alma skripti var mı?
Rehin alma skripti var mı?
Hard R P yazıyor bir de üstünde ya. Ulan.
Rehin alma skripti var mı?
Geri bas.
Var var F üçte.
Var var.
Var var F üçte diyor.
F üçte F üçte.
Geri bas. Geri bas lan.
Geri bas lan geri bas diyor arkadakine bak.
F üçte F üçte.
Tamam reis. Rehin aldık reis.
Şimdi bak emotları kesin.
Yok yok. Yok sıkıntı yok sıkıntı yok. Abini rehin aldık. Rehin almış gibi yapın lan. Şş, abi şöyle geç.
Var lan F yedide var.
F yedi mi abi tamam.
F yedide var diyor da.
Animasyonlarda mı abi?
Animasyonlarda
Yok abi yanlış.
Var lan var.
Var lan var.
Abi rehin halkasıymış ya.
Abi rehin, rehin halkasıymış.
Aldık. Abini rehin aldık. Şş, abi dur ya abi yapmasak mı abi? Şş, abini rehin aldık. abini rehin aldık abini bırak.
Emotu kes. Ya kardeşim benim ya. Kişi tersinde elli kişi getirtmektedir.
Oo.
Yanlış yapıyorum.
A- abi. Ay, abi telsizden bayağı kişi konuşuyor abi onların telsizden. Ne yapalım?
Arkasında otuz bir kişi vardır.
Abi ne yapalım?
Arabayı açsın, arabayı bindirak, bindirak.
Abi bindirmeyek. Abi bir arabalarına binemeyiz. Nasıl kaçacağız?
Arabanın anahtarını versin, bırakak sonra bu enigi. Yoksa bırakmadık öldürürük.
<laughs> Öldürürük. Çatıda sinipler onları izliyor.
Abi.
Bu araba benim değil yalnız. Bu araba benim değil.
Abi biz buradan nasıl kaçacağız? Bize bir tane araba bulun. Çabuk bana araba bul yoksa abini vururum bak. Abi dur ya. Bu...
Sakin olun ben.
Çatılara bakın da sonra konuşun.
uzaklaş, Uzaklaş abine vururum. Sniper sniper. Ah.
Aç bu arabayı aç arabayı. Arabayı aç.
Şu beyaz Mercedes'i açmazsan.
Oğlum Eightborn sanacaklar. Sol alttaki şeyi de aynı yapmışlar amına koyayım ya.
Ar abiniz ölecek. Abi,
Miler dular da aynı lanet olsun.
Abiniz ölecek.
Adam ölür.
Abiniz ölecek.
Açılmazsa adam ölür. Adam ölür lan.
Adam ölür lan.
Siyah siyah.
Bu kadardı galiba Burası.
bu. Aç lan.
Ondan sonra çatışıyorlar falan da.
Bak burada burada revive atma muhabbeti vardı.
Sürüyor, revive at abi diyor.
Revive at diye bak bak.
Rol böyle değildi ki.
<laughs> Bak izle. Aa dur geldi. Tarak kafa senin mi lan bu kanal? Abim Allah razı olsun cidden çok duygulandım. Baktık giremiyoruz abi sunucuya buralara düştük. <laughs> Abim cidden çok... Oğlum sen nasıl bir trollsün ya? Kimsin oğlum sen ya? Gel oyna Eightborn'da bana koyayım. <laughs> Ama böyle videolar çekemezsin bizde. <laughs>
Hele ki beta'dan sonra.
Hele ki beta'dan sonra geçmiş olsun.
<clears throat> Hay Allah'ım ya. Ulan iyi, dün var ya iyi güldük ha.
Alırsın ha.
Bak şimdi bak.
Bak şimdi bura çok iyi.
Burası çok komik.
Abi rol böyle değildi ki. Motele gidecektik abi, motele.
Sen benim
Motelde yakalayacaktınız abi.
İyi dinleyin.
Alo, rol dışı konuşuyorum abi. Abi bizim motelde yakalayacak.
Yol, rol dışı konuşuyorum abi.
Aile yardımı yapılıyor bize. Ben dedim, ben telsizden adam çağırdım mı gerçek çağırırım.
Eyvallah. <laughs> Reis ya. Ege Kaya. Adam.
Bu serverda bizim raconumuzu, rolümüzü hiç kimse bilemez kardeş.
Oo.
Oğlum bir de Oğuz'a şekil koyuyor ya.
Evet, Oğuz'u şekili koyuyor bir de bizim serverda, bizim raconumuza bu da O çekiyor amına koyayım bak. <laughs> Bu da O çekiyor.
Oo.
Bu serverda bizim raconumuzu, rolümüzü hiç kimse bilemez kardeş.
Oo.
Bunların araba nasıl?
Bak <laughs> arabaya bak.
Nasıl gidiyor? Bin bin.
Ya kaza rolü yapmıyor. Sizin yapacağınız metanın içine ben.
Met-
Alayınızı banlayacağım şimdi, göreceksiniz ya.
Bak Met Meta'yı da bilmiyor garibim ya.
Bak şimdi Meta'yı izle.
Bak Met Meta'yı açıklayacak şimdi.
Aracının bütün tekerleklerini yedim bitirdim, meta yapıyor adam baksana.
Reis meta ne demek biliyor musun?
Ha bak kaza yaptı şimdi, kaza rolü niye
Reis meta ne demek biliyor musun?
Yaptı? Kaza rolü.
Reis meta kaza rolü yapmak mı?
Hayır.
Ne demek ya?
Rol dışı hata, rol içi hata yapmak.
Oo işte bu.
O nasıl bir arabaya bak, arabayı
İşte bu.
<laughs> Arabaya bak amına.
Hadi durma hadi.
İşte bu. İşte bu.
Şimdi burada kendine gelecek abi, burası değil.
Oyundan söylüyor bak işte bu.
Al onu da kucakla kucakla.
Bak şimdi revive isteyecek bak.
Kucakla, Diğer şey Thunder'ın yanına ışınlanıyoruz abi. Do- F dokuzdan kucakla.
F dokuzdan kucakla diye bir daha bak.
Abi.
Ne oluyor?
İşte bu.
Ne işte busu?
Reis rol böyle değildi ki.
İndir yere, indir yere, indir.
Abi Revive'la da konuşalım, etrafımı göremiyorum bak.
Abi şunu bir kucaklar mısın artık?
Abi beni Revive'layıp kucaklasana, rol öyle devam edelim. Bir bug'a girdim de.
Al şunu abi, F dokuzdan F dokuzdan.
Abi bug'a girdim bug'a.
Tamam abi bin araca.
Kanka bug'a girdim bug'a.
Ya, Başlatma.
Oyundan düşeceğim.
Düşmezsin.
İki dakika revive at. Oyundan düşeceğim bak, sonra boşuna ban yemeyeyim bak.
Bak E'ye basacak bak şimdi.
Ya, Zaten
At revive at, öyle al kucağına.
Tamam.
Abi, o bug'ı anladın mı?
Abi, ben de- ben de Ben de yaşıyorum ben de.
O bak anladım diye.
Renderlanmıyor abi. Render...
Yandaki de sallıyor, renderlanmıyor diye.
İkisine de at.
Renderlanmıyor çünkü. Niye abi hemen sıktınız ya, biraz kaçaydık. Aa, shit.
Sıkmamızdaki sebep orada.
Oh, shit.
Harbi mi abi, sıkıntı yok ya.
O bizim çok yakın bir aile.
Tamam anladım abi, sıkıntı yok. Neyse biz şimdi öleceğiz abi, sonra sizin
Abi-
Siz revive'lanmıyorsunuz beyler.
adamınız olarak oynarız. Tamam.
<laughs> Bak şimdi biz öleceğiz abi, sonra siz adamınız olarak oynarız diyor.
Nasıl?
Aynen siz revive'lanmıyorsunuz.
Nasıl ya?
Tamam abi, o zaman ne yapalım biliyor musun? Biz E, E kasımızı kullanalım.
E kası.
Tamam biz de hastaneye geliyoruz.
Aynen.
Oyuncak
Oyuncak pompalı tüfek satın.
İşte bu.
Nike bak, yanlara al üstü kısa.
Reis sıçmaya gittim de kusura bakma. Ne oldu?
Arkadaşın çıktı, sen de öldün. Açlıktan öldün büyük ihtimal.
Ha tam sıkıntı yok.
Revive'lanmıyor. E kasını kullan.
Ne yapayım?
Ne, ne diyecek?
Reis ben zaten yetkiliyim. <laughs>
Nasıl?
Hmm, tanımadın sen ama neyse.
<laughs> Ya Adiye bak, yetkiliyim diyor ya.
Rollerinizi denedim, rollerinizi. Hadi ışınlanıyorum ben.
Kimsin?
Işınlanıyorum ben, hadi anlarsın söyleyeceğim.
Kimsin? Tamam bak bulurum.
Fonder diyeyim anlarsın. Kaç fonderınız var?
Sen söyle.
Kaç fonderınız var diyorum, kaç fonder?
Sen Hakan Yalçın mısın?
Şeyleri versene bana.
Bak bak.
Şu bugün siz ya oğlum bugün senin hiçbir şeyin yokken niye çantandan hiçbir şey yokken silah çekiyorsun? Keleşlerini falan bana ver şimdi de.
Beni kandırmaya çalışıyorsun.
Ne oldu lan orada biri?
Yetkin varsa kendin al.
Tamam üzerinden alıyorum o zaman. F ikiden. Hayır F iki diyorum ya. K M'den.
İllegal, illegal serbesttir.
K'dan alıyorum üzerindekileri. Bak tüm her şeyi alacağım bak. Sadece tüm her şeyi alma komutu var.
Al, al, al hadi, al, al hadi, al al al.
Tamam bekle.
Düzeltti.
Düzeltti. İşte böyle dün buna denk geldik de bayağı güldük ya yani.
Güzeldi ya.
Şimdi finali Baron Racon'la yapabilir miyiz lütfen?
Baron Racon ne ya?
Ya <laughs> Arda Salah. Baron'un kafasına sıkmaya çalışıyor.
Ya of, bu senin Arda değil mi ya? Bize girip bir trolleyen.
Evet evet.
Ya bir de şunu izleyin Allah için ya.
Ama
Şehirde Çakırbeyli diye bir aile var ve herkesi biat ettiriyor. Ama Crips Gang olarak kardeşlerim ve ben telefonda hepsine sövüyoruz ve malikanelerine çağırıyorlar. Olayların sonrası ekte.
Bak hala Ters konuşuyorsun.
Demesin mi?
Bir şey söyle. Bir dakika bir dakika bir, bir saniye bir saniye. Mert.
Ulan var ya.
Bir dakika, bunlar neden bu kadar rahat? Bir dakika bekleyin.
Sizin rahatlığınızın sebebi ne?
Bunlar neden bu kadar rahat biliyor musun?
Karşında baron var, dikkatli konuş bence.
Ee, bayılacak ya bunlar.
Kerem Kerem. Kerem.
Bayılınca da üzerindeki her şey gidecek. Belli bunlar üzerindeki emanetleri koymuşlar depolarına.
Yo bak. Bak bak görüyor musun bak.
Rahat duruyorlar.
Bak görüyor musun bak.
Hay Allah ya.
Bak görüyor musun bak?
Bak.
Kral hareket.
Bir de yükseliyor ya amına koyayım.
Bir de orada not yazmış ya sağ üstte.
Bak.
Evet evet.
Barona silah çekmek her, baba yiğidin harcı değil.
Her baba Barona silah.
Rahat duruyorlar.
Bak görüyor musun bak. Bak görüyor musun bak.
Ne lan?
Sen kimin mekanında kime silah çekiyorsun lan sen?
Dur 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 beyler.
Ha? Kimin mekanında kime silah çekiyorsun lan?
Beyler dur dur. Tamam dur.
Kahve.
Ee, bunları atın çöpe bir yere.
Bak sesi götüne kaçtı gördün mü? <laughs> Falan diye sesler çıkartıyor.
Ee, bunları atın çöpe bir yere.
Anlaşıldı.
Bırak hayır burada kalsınlar ya bir dakika bir dakika.
Arkadakini sıkmasaydınız da keşke fark alarlardı.
A- Adamlar silah çekiyor ya bir dakika bırak burada kalsınlar ya.
Neyse.
E kaslarını kullansınlar.
Yo yo bunu atın çöpe möpe atın.
Meta kaslarını kullanırlar burada kalsınlar hepsi.
Dışarı- dışarı çıkan-
Hepsi burada kalsın.
Kişi baygın mıdır?
O kişi, kişi baygındır diyor ya nasıl tarıyor bak.
Şuna bir vursana. Sık sık.
Sık yolla bunları da C K mezarlığına.
Ana emot
Yolla C K mezarlığına yolla.
C K mezarlığı.
C K mezarlığı.
Abi fotoğraf alırım. Abi bir silah, abi bir silah doğrultun fotoğraf alırım telefonla.
Tamam tamam abi çek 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 çek.
Doğru, herkes doğrusun herkes.
Çek abi çek.
Topunuzun amına koyayım.
Çekiyorum.
Beyler.
Kim dedi onu? Hangi gerizekalı dedi onu?
Bu bu bu. Sıktım dedi bak bu bu bu.
Kim o?
Tamam.
yüz otuz üç tamam uçurtuyorum şimdi.
S S aldım. S S aldım. S S aldım.
Bekleyin uçurtuyorum şimdi bekleyin. Az kaldı bekleyin.
Siktiler sizi koç. Siktiler.
Üzerindeki her şey gidecek. Belli.
Bak görüyor musun? Bak görüyor musun bak. Bak görüyor musun bak. Yo bak. Bak bak görüyor musun bak. Bak görüyor musun bak.
Amına kodum. Sen Sen kimin mekanında kime silah
Ne lan?
Ya. İnanılmaz ya. Yani hani çok eğlenceli izlemek tabii. Böyle hani H R P'nin tadı farklı bir şey ama böyle şey.